Rafların yamuk olanlarını dışarı attık. Çevre yolundan gelenler akşam, özellikle akşam üzeri veya mesai çıkışı, organize çıkışı şeritler hızlı akıyor ve dolu akıyor. Çevre yolundan hastane istikametine sağ girenlerle organize çıkışı birleştiği için o da şerit değiştirdiğinden sağ tarafta sıkışanlar bizim iş yerine giriyorlar. Veyahut da yolda oluyor. Daha önce de 3-4 kez oldu. Aynısı bir ileride de var. Organize çıkışında da var. Geçen hafta yine orada da kaza vardı. Burada daha önce karayollarının dubaları vardı. Araçlar hızlı geldikleri için dubalara çarptıklarından dubalar da vidalarla, ufak vidalarla sıkıldığı için o dubaların hepsi fırladı. Hiç duba kalmadı. Dubalar bitince kazalar arttı. Çünkü insanlar sağda yolun birleşeceğini fark etmiyor. O hızla bu tarafa sağa giriş yapıyor. Bunlar da soldan gidiyor. İkisi birleşince arabaların bir takımı ya sağ şeritte ya sol şeritte sıkışıyor. Sıkıştıkları için de çok kaza oluyor. Buraya karayollarının yine dubaları yerlerine monte etmelerini istiyoruz. Çünkü o gün gerçekten saniyelerle insanlar kurtuldu. Müşterilerimiz de vardı. Eğer birkaç dakika önce olsa 7 kişi de şurada dikiliyordu ve o kazadan sağa çıkmaları çok zordu. Çünkü bomba gibi patladı, birden girdi. 80'e 80 demirleri bile yamulttu. Anca orada durabildi, lastiklerle durabildi, başka araca çarpmakla durabildi. Maddi hasarımız var. Camlarımız kırıldı, raflarımız yamuldu, demirlerimiz, direklerimiz komple göçebilirdi. Ama sürekli başımıza geliyor.
Yani sürekli bir zarar aslında bu.
Evet, sürekli bir zarar. Direksiyon hakimiyetini kaybediyor. Direksiyonu mecburen sağ yapıyor. O anda hızlı olduğu için direkt dükkana dalıyor. İşte görüntülerde de olduğu gibi patlatıyor. Bomba gibi giriyor zaten. Hamdolsun işte 3 adımla bir kardeşimiz kurtuluyor.
O an burada kimsenin olmaması, camların içeri fırlaması, lastiklerin her tarafa fırlaması, demirlerin her tarafa fırlaması. Yani çok büyük bir kaza atlattık. Aslında bakarsanız çok sıkıntılıydı ama hamdolsun bir şey olmadı.